Hükümet yetkilileri önlem almak istemiyor sağlıkta şiddete. Biz artık bunu açık ve net bir şekilde ifade edebiliyoruz. Çünkü sağlıkta şiddet bugün niye var Türkiye'de? Sağlıkta şiddeti getiren şimdiki siyasi iktidar. Maalesef ki böyle söylemek zorunda kalıyorum. Şöyle ki sağlığı ticarileştiren politikalarının sayesinde yurttaşları kışkırtılmış sağlık hizmetlerine yönlendirmeleri sonucunda hastanelerde ya da sağlık hizmeti veren kamu kurum ve kuruluşlarında aksayan, kendi yönetememelerinden kaynaklı yaşanan aksaklıkların sonucunda hedefi sağlık çalışanları gösterdiği için bugünkü iktidarda olanlar bu sağlıklı şiddetin önüne geçilemez bir hal aldı. Sağlıklı şiddetle ilgili etkin bir sağlıklı şiddet yasası getirmek çok zor bir şey değil. Bunu getirmeme sebepleri gerçekten sağlıklı şiddetle ülkenin içinde bulunduğu gündemi değiştirmek ya da insanların algısını o yöne yöneltmek istedikleri için önüne geçilmediğini düşünüyoruz bugün sağlıkta şiddetin. Bu bizim için çok yeni ve taze bir konu. Sinop ilinde de zaten bu konuyla ilgili bir hukuki kazanımımız oldu. Daha önce Burdur ilinde bir hukuki kazanımımız olmuştu. Eczanelerden ilaç taşımak ebe ve hemşirelerin görevi değildir. Maalesef bugün kurumlarımızda sağlık çalışanı sayısındaki yetersizlikten kaynaklanan bir sorun bu aslında. Bugün eczanelerde çalışan tekniker ve teknisyenlerin sayısının yetersiz olması, kurumlarda çalışan ebe ve hemşireler üzerinden bu işin gördürülmeye çalışılmasına neden oluyor. Fakat bugün eczanelerden ilaç taşımak işi ebe ve hemşirelerin değildir. Sinop ilinde son kazandığımız davada da yargı buna karar vermiştir zaten. Eczaneden ilaç taşımak ebe ve hemşirenin görevi değildir. Buradan şu çağrıyı yapmak lazım ki tüm sağlık personellerinde olduğu gibi, tüm sağlık meslek mensuplarında olduğu gibi kamuda çalışan personel sayılarının yeterli hale getirilmesi gerekiyor. Bu yargı kararı da bunu göstermiştir ki hastanelerde çalışan bizim eczane teknisyeni, teknikeri arkadaşlarımızın sayısı yetersizdir. Ama iktidar şunu bilmelidir, Sağlık Bakanlığı bunu bilmelidir ki bu pansuman yöntemlerle bugün sağlık hizmeti verdirmeye çalışmak işte böyle yargı kararlarına neden oluyor. Devletin mali maddi kaynaklarını da bu şekilde kötüye kullanıma sebep oluyor maalesef.